Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere aylara göre burçlar hangileridir? Bunlardan bahsedeceğiz. Koç burcu, 21 Mart 20 Nisan. Boğa burcu, 21 Nisan 20 Mayıs. İkizler burcu, 21 Mayıs 21 Haziran. Yengeç burcu, 22 Haziran 22 Temmuz. Aslan burcu, 23 Temmuz 22 Ağustos. Başak burcu, 23 Ağustos 22 Eylül. Terazi burcu, 23 Eylül 23 Ekim. Akrep burcu, 24 Ekim 22 Kasım. Yay burcu, 23 Kasım 21 Aralık. Oğlak burcu, 22 Aralık 20 Ocak. Kova burcu, 21 Ocak 18 Şubat. Balık burcu, 19 Şubat 20 Mart.